Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? Evet. A. Mehmet Ali Alabora. Hmm. B. Mehmet Ali Birant. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ne diyeyim? Hepsi olabilir. A mı diyeyim, B mi diyeyim? <laughs> C mi diyeyim, D mi diyeyim? İki tane joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın. Konuşmalar. Seyirciye sorma ve telefonla danışma joker hakkınız. Danış Bırak şimdi Joker'i. Sayın Konan, birbirimize kırmayalım. Amidim ben benimim. A da olabilir, B de olabilir. Bir sakal atarım. Şimdi... ...ışıklara şöyle bir baktığımda... ...Mehmet Ali bora, ...zamanında cin bir polis memurunu oynadıydı. O açıdan kafamın içinde olabilir diyorum. Mehmet Ali Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız yetenekli. Mehmet Atıp bir o da cin. Bunların hepsi cin. Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor. Ne diyeyim? Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. İsterseniz Barıştılar. Da... Karıştırma jokeri şimdi bak. Agresifim. annenin ananın çatına kafayı buradan uçarak koyarım. Aklını alırım, konan. Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim. O çeki alırım. <laughs> Sana geri vermem. Amadım, bemidim, cemidim, demidim. Hepsi olabilir. Amadım, bemidim, cemidim, demidim. Bitiyor bir lan. Ben göremem Sana sorsalar ne derdin? Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Joker... Ona sorabilirsiniz. Bir, ben Hala ben, bir jokeriniz var. Kaç liradayım ben? 750 YTL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 100 yüz... 500 YTL kazanacaksınız. 750 mi? Evet. Neden o kadar az? Şimdilik o kadar. 7 tane soru bildik gelene evet. kadar. Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanacak. Benim sorumluluğumda değil onun katlanması. Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var. Öyle mi? Evet. Ne diyeyim? Ama diyeyim, bemediğim, cemediğim, demedim Ben bir şey söyleyemem. İndir elini. Elini çek çenenden. Çek lan İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Benim hala... Joker hakkım var mı? Var evet. Telefonla danışma Joker ben hakkınız var. Ben Joker hakkımı kullanmak istediğimin tam vakti geldiğini düşünmekteyim. Tabii. Kimi arıyoruz? Buradan kimi arayalım? Sen benim yanımda olsan kimi arardın? Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşım arardım. Konuş falan. o zaman Pala Remzi'yi arıyorum. Pala Remzi. Rem, Pala Remzi Kermes. Tamam, Pala Remzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey. Bağlandın e. mı? Bağlandı. E, beni saç, beni Nasılsınız? Ben Konan Aşık e. Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. Evet, ben Konan ben. Recep saç. İvedik burada yarışmakta. Bana 1500 YTL'lik soruda takıldı. Bana ne? Sizi aramayı uygun gördü. E, 750 mi tak. 1500 mi? Kazanırsanız 1500 YTL olur. He, ona böyle konuş. Evet. E. Şimdi size soruyu okuyacak. Aklını alırım. E. 30 saniye süreniz var. E. Recep Bey, buyurun. Soruyu Remzi Bey'e okuyabilirsiniz. Alo Remzi sen misin? <laughs> He şimdi inandım. <gülüyor> Nasılsın? <gülüyor> hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Dane <laughs> dane konuş hiçbir şey anlamıyorum. Evet soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu okuyorum. Aşağıdaki <laughs> Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? <laughs> Ha e? Mehmet Ali ala buraya. E? B Mehmet Ali bir e? C Mehmet Ali Erbil. E? D Mehmet Ali Atıf bir. Ala Atıf, Ala Atıf. Ala Atıf seç. Beni seç, beni seç. Ala Atıf seç. Barış Balat. He. <laughs> mi diyorsun? De. De diyorum, de. Mehmet Ali Atıf bir mi diyorsun? Ala Atıf seç, Ala Atıf. Ali atıf beni seç, beni seç. Süre var mı? Var var. Biraz daha süremiz kaldı. Ee. Daha kaldı tam olarak. Tam İstek olarak. Üzere süreniz... Tam olarak. Süreyi söyle. Ee. Süreniz bitti. Hadi eyvallah. Hadi ona da. Evet. Benim de korktuğum başıma geldi. Evet. Pala Remzi Mehmet Ali atıp bir dedi. Recep Bey bir karar evet. verelim artık. Sana mı soracağım? Hayır tabi de e, süremiz ilerliyor. Beni bağlamaz senin sürenin ilerlemesi. Senin süren ilerliyor. Başka Joker hakkım kaldı mı? Maalesef Joker hakkınız bitti. Neden? Çünkü hepsini kullandınız. Bir tane daha versene. Ben ekleyemem. Bir Joker versene. Yarışmanın formatında üç joker. Konuşma lan. Yarışma formatı filan. Konuşma. Terbiyesiz adam. İndir elini de atma. Buyurun bir karara vardıysanız. Bir karara vardım. Mehmet Ali Atıp bir diyorum. Emin misiniz? Değilim. Son kararınız mı? Değil. Ama Mehmet Ali Atıf bir diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi? O zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atıf 1'i işaretleyelim. Mehmet Ali Atıf 1. D. D. Mehmet Ali Atıf 1 dedi Ama Bey. emin değilim. Ama emin değil son ama biz yine de artık işaretliyoruz. Daha diyoruz. demedim. Konuşma lan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? <laughs> Arasifiyim. Komplekliyim. İlk sözlük yazarıyım. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Adamı cinnete getirme. Kafa gözü dalmayayım buradan. İsterseniz ben size çekinizi vereyim. 750 TL. Ver YTL. Ver çekimi. Ali Atip bir diyorum. Mehmet Ali çeki bir. geri alacağım. Vermiyorum. Ya çeki alacaksınız ya soruya yanıt vereceksiniz. Barış Sana mı soracağım? Evet D Ali Atip bir diyorum. Evet Recep Bey D Ali Atip. Ama sormadın. Emin misin diye. Eminsiniz ki karar verdiniz. Eminim. eminim. Eminsiniz. Son kararınız mı? Değil. Bir son karara varmayı düşünüyor musunuz? Ama diyeyim. Ne diyeyim? Şşş. Ne diyeyim ben? Bir yardım et. Gözünü seveyim bir yardımcı bulun. Bulaşık makinesi var mı burada? Ne sordunuz? Bulaşık makinesi ver gideyim. Evet kurallar gereği bir cevap vermek durumundasınız. O Artık zaman, bir karara varın. O zaman D ala atıf. Mehmet ala atıf bil. Eminsiniz. Son kararınız. O zaman Mehmet Ali Atıf 1 şıkkını işaretliyoruz. Dikkat ediyorsan cevap vermedim. Başınızı salladığınız için ben... Sallamadım öne eğdim acıyla. <laughs> Sen devam et kafana göre at koştur. Programdan sonra görüşeceğiz. Zaten birazdan sinyal çalır haftaya kalırız. <laughs> I'm